Zamanın derinliklerinde, kozmosun kalbinde parlayan sihirli bir kaynak vardı. Bu kozmik kaynak, tüm evrenlerin dokusuna hayat veren ve her büyü türünün esin perisiydi. Işığın soylu ırkı Luminaris ve gölgelerin karanlık ırkı Vornath, bu kaynağın gücü için yüzyıllar boyunca savaştılar. İlk çatışma, kozmik ışığın yarattığı parlak bir tören alanında patlak verdi. Antik zamanlarda Luminaris rahipleri kaynağı evrendeki dengeyi korumaya yemin etmişlerdi. Aynı anda Vornath'ın karanlık büyücüleri kaynağın gücünün sadece seçkin savaşçılara ait olması gerektiğini savunuyordu. Parlak mavi mor büyüler ve titreyen altın ışık huzmeleri arasında büyülerin gücü evrenin dokusunu yaralamaya başladı. Savaşın ilk anında kozmik enerji öyle yoğun bir şekilde salındı ki, gökyüzünde çatlayan yarıklar oluştu ve evren kıyamet gibi geri dönüşü olmayan bir yola girmiş oldu. Yüzyıllar geçtikçe evrenler çoğaldı, savaşın alevleri her paralel evrene yayıldı. Her yeni kuşak büyücü, ebeveynlerinin geçmişinden kalan sırları keşfederken savaşı kendi kaderi sanıyordu. Luminaris ırkından genç bir büyücü olan Alderis, barış içinde bir gelecek arzuluyordu. Çatlamış koyu mavi gök kubbeler altında altın sarısı saçları dalgalanan Alderis, savaşın anlamsızlığını hissediyordu. Bir gece, uzun süredir yıldızsız kalan karanlıkta evrende yankılanan eski bir melodiyi duymuştu. Kozmik kaynakın sessiz çağrısı. Bu çağrıya cevap veren Alderis, paralel evrenlere açılan gizemli bir portal keşfetti. Mavi mor tonlardaki ışık halkası içinde diğer dünyalara gidiş yolu aydınlandı. Buna karşılık, Vornath'ın karanlık lideri Karnat, Kara Gölge, savaşın alevlerini harlıyor, Luminaris'in barış umutlarını zayıflık olarak görüyordu. Karnat, altın bronz gözleriyle evrenler arası portaldan akan gölgeler yaratıyordu. Onun gücü her portal geçişinde daha da büyüyordu. Bir evrenden diğerine geçerken bulutsular arasında kara büyülerini fısıldıyordu. Karnat'ın ordusunda sadece hırs vardı. Eski dostlukların ihanet dolu terk ediş hikayeleri her mitolojide yankılanıyordu. Kaderin cilvesiyle Alderis ve Karnat, alevli mavi bir portalda çarpıştı. Altın rüzgar, mor ışıklarla karışırken, iki büyücü bulutların arasında efsanevi bir arenada savaştı. Alderis'in büyüleri, kozmik kaynakın saf ışığını kanalize eden altın ateş topları şeklinde patlarken, Karnat'ın büyüleri ise gölgelerden keskin kılıçlar çıkarıyordu. Bu kutsal savaşta ihanet sessizce dolaşıyor. Her adımda yeni bir ihaneti fısıldıyordu.
Alderis'in yakın arkadaşı Seren, hem Luminaris hem de Vornat soylarından güç almak için özünden vazgeçmekle suçlanmıştı. Her yeni çatışma, evrenler arasındaki dokuyu biraz daha zorluyordu. Portallardan sızan büyüler aralıksız yankı yapıyor, çoklu dünyalar titreyerek değişiyordu. Savaşın kahkahası, evrenin her köşesinden yükselen hışırtılarda, kadim anıtlardaki simgelerde ve çatlamış gök manzaralarında duyulabiliyordu. Evrenlerin en karanlık arenasında hesaplaşma kaçınılmaz oldu. Ay doğarken çatlamış gece yarısı göğü altında Alderis ile Karnat karşı karşıya geldi. Gökyüzü milyonlarca altın çizgilerle dolu yarıklar açmıştı. Evrenin savunması çöküyordu. İki taraf birden tüm kudretiyle büyü uyandırdı. Alderis kozmik saf ışıkla dolarken, Karnat sonsuz gölgelerden çığlıklar çağırdı. Bu büyüler birleştiğinde evrenin kendisi çatlamaya başladı. Kozmik kaynakın gücü kontrolden çıkarken, bütün paralel evrenler yok olmanın eşiğine geldi. O anda bir aydınlanma yaşandı. Luminaris'in altın ışığıyla Karnat'ın karanlığının birleştiği yerde anlık bir sessizlik çalındı. Karakterler bir seçim yapma eşiğine gelmişti. Sonsuz savaş mı, yoksa evrenin kurtuluşu mu? Perdeler kadrajdan düşerken sorular havada kaldı. Alderis'in gözleri karar anında karanlıkla parlıyordu. Karnat'ın ise hesap defterleri henüz kapanmamıştı. Son perde ardına kadar açık bırakıldı. Çünkü sonsuz savaşın yankıları evrenin her köşesinde yeni bir hikaye doğuracak. Her ne sonuç çıkarsa çıksın, kozmik kaynakın ezeli ışığı ve gölgeleri, gelecek nesiller için sonsuz bir efsanenin kıvılcımını ateşlemişti.